Hızmar Teknik firması olarak seviye ölçüm ve seviye kontrol sistemleri konusunda çözüm ortağınız olmaya devam ediyoruz. Dünyada bir ilk. Tekne, yat ve deniz araçlarına özel tasarladığımız dünyada tek üçlü özel tasarım seviye göstergesiyle karşınızdayız. Birazdan Hızmar marka özel üretim seviye sensörleriyle göstergemizi test edeceğiz. Bu dijital göstergeye elinizde bulunan, piyasada bulunan veya üretimini yaptıracağınız sadece sıfır yüz doksan ohm omaj çıkışlı sıvı seviye sensörlerini bağlayabilirsiniz. Farklı omaj çıkışlı sensörlerin bağlanması hatalı gösterim gibi durumlara sebep olabilir. Bağlantı yapacağınız sıvı seviye sensörünü mutlaka inceleyerek bu durumu teyit ediniz. Deponuzdaki yakıt, su ve pis su sıvılarının seviyelerini yakıt, su ve pis su ekran satırından yüzde sıfır, yüzde yüz arası değerlerde güncel olarak takip edebilirsiniz. Deponuzdaki sıvı seviye durumu limitlere yaklaştığında dijital göstergeyi kullanıcıyı görsel olarak uyarmaktadır. Yakıt tankı yaklaşık yüzde on seviyeleri azaldığında, su tankı yaklaşık yüzde on seviyeleri azaldığında, pis su tankı yaklaşık yüzde yetmiş beş seviyelere dolduğunda, dijital ekranın ilgili satırı yanıp sönerek kullanıcıyı görsel olarak ikaz etmektedir. Herhangi bir sebeple dijital gösterge ile sıvı seviye sensörlerinden herhangi biri arasında bağlantı hatası, kopma gibi durumlar oluşursa ilgili sensörün ekran satırında off yazarak kullanıcıyı bilgilendirir. Seviye kontrol altında.